İsa Bey bakın yani birisine muskadan çarpıyor, birisine paradan çarpıyor. Bu kadın da kocam diye geldi. Oradan size şey yaptı.
Ha, biz başka yerlerle
Kocasını, kocası aramış geliyorum diyor. Gönderin kocasını. Ee, bir hanımefendi telefon attığımızdaymış. Hanımefendi günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Buyurun efendim, buyurun.
Ben e, bu yazın üç hafta önce gittim oraya, gördüm orayı. Bu abi oradaydı.
Hı hı.
Abi böyle yarı çıplaktı, böyle e, kafası yerinde değildi yani. Konuşuyorsun, düz duvara konuşuyor musun gibi geldi abi bana.
Hangi abiden bahsediyoruz?
Son ablanın kocası oradaydı.
He.
Konuştu, bayağı bir anlattık işte derdimizi anlattık, çocuğumu anlattım. Bana dedi ki çocuğuna dedi cinler musallat olmuş.
Hı.
Çocuğu getireceksin buraya, biz burada yatıracağız, ondan sonra üfleyeceğiz dediler. Ben de artık inanmadım, bırakıp geldim.
Yarı çıplaktı derken?
Evet evet, üstü böyle boya açıktı dedi, ben yeni Ankara'dan gelmişim dedi. İsa hocam nerede dedim. Siz, siz misiniz? Hayır, ben İsa Hoca değilim. Ben yeni Ankara'dan geldim dedi. Bu dün akşam geldim dedi. Yarı çıplaktı ama çok güzel böyle bayanlar vardı, gençler vardı. Yani çok değişik bir yerdi.
Hı hı.
Aa, bunların dibinde her şey var. İşin oralarına girersek orada her şey var canım o.
kadınlar da yetişiyor, şey olarak yetişiyor.
Ha.
Kadınlar var, ben gördüm.
Ama diyor ki pek kafası da yerinde değildi diyor.
Artık ben bilmiyorum, ben vardığımda yerinde. Benim eşim dikkatli de giyinir bak yani, ümrelere gitti öyle. Haccımız da yakında çıkarsa ben o bilmiyorum nasıl olduğunu onu. Bilmiyorum.
Evet, bir diğer hanımefendi daha telefon attığımızda.
Günaydın Müge Hanım, merhabalar.
Bu, buyurun efendim.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben Temmuz ayında Van'daydım, memleketim orası zaten.
Hı hı.
üç yıla yakındır, hatta dört yıl falandır panik atak tedavisi, yani ilaç kullanıyorum ben.
Hı hı.
Orada da bana anlatılanlar oldu. İşte İsa Hoca diye biri var, çok iyi geliyor, orada rukiye ayetleri falan okuyor dediler. Bir defa bile bu dua yoksa iyileşiyorsun dediler. Ben de bu rahatsızlıktan dolayı bir gideyim belki şifa olur düşüncesiyle kuzenimle gittik oraya, konum attılar.
Hı hı.
İkimizi odaya aldılar, beni yere uzattı, üzerime beyaz bir örtü serdiler. Yüksek sesle mikrofon hoparlör olan bir odada dua falan okudular. Sol bacağıma bir ip, ip bağladılar. Sonra kendisi yoktu, genç çocuklar vardı yirmi yaşlarında, onlar yaptı zaten.
Hı hı.
İsa Hoca yok burada değil, biz yardımcı olalım, biz yapabiliyoruz dediler. Ee, ya dua falan okudular. Bir yirmi dakika sonra kalktığımda yerimden şey dedim, ya bu duanın etkisi hemen olacak mı? Benim panik atağım ileri derecede dedim.
Ha.
Yarın tekrar gelin biz size bilgi verelim dedi.
Hı hı.
Bize e, bir yerden bilgiler gelecek sizinle alakalı dediler. Nereden dedim? Bir yerden geliyor dediler. Haber getirecekler dedi. Bu durum beni ürkütünce ertesi
Ne, ne getirecek?
Bir yerden bilgi geliyor.
gün gitmedim.
Aha.
Yani e, herhalde üç harflerle iletişime geçiyorlar, bunu anlatmaya çalıştı.
Anladım.
Onlar bize bilgi getirecekler, ona göre tedavinizi devam edeceğim dedi. Ben de korktuğum için tekrar gitmedim. Zaten e, son günlerimdi Van'da. Bir kere gittim, artık gitmedim. Çıkışa da bir kumbara koymuşlardı.
İsa...
Oraya şey para atılıyordu. Para attım. Kendileri istemiyor. Oraya koymuşlar kumbarayı. Ben oraya bir miktar para koydum.
Hı hı. Öyle çıktın.
Ondan sonra da zaten bir daha gitmedim.
İsa Bey, başka kişilerde var mı bu insanlara yardım eden? El verdiğiniz, hani öyle deniyor ya.
Yok yok ablam, bize el verme yoktur. Bak orada tamam mı? Bak abla orada diyor ki, ablanın orada dediği tamam mı? Bak gelmiş doğru diyor. Ama vallahi orada kimse kimseden para istemiyor. Yani kimse ona para attı demiyor ablam.
Ama orada İsa Bey yoktu.
Ya tamam.
Genç çocuklar yaptı bu işi.
Ablacığım siz orada bir zarar gördünüz mü? Size yanlış bir kelime konuşuldu mu bacım?
Çocukları da bu şekilde kendiniz gibi yetiştiriyorsunuz. Ben oraya siz varsınız. Belki bu dua iyi gelecek düşüncesiyle geldim. Fakat yarın gelin, yarın gelin bize bilgiler gelecek.
Seni zorla... Heh.
Ona göre size bir şeyler vereceğim dedim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ablacığım. Bakın oraya gelen herkes Kur'an'ı dinliyor. Biz de Kur'an-ı Kerim'i dinliyoruz. Size orada bir istedikleri bir şey var mı? Ya da size bir terbiyesizlik yapan oldu mu ablacığım?
Peki bir şey söyleyeceğim. Peki oranın yani geliri, yani oranın giderlerini nasıl karşılıyorsunuz? iki yüz koyundan mı?
Orada hiçbir şey yapmıyoruz ablacığım. Biz orada tamam mı? Bir elektrik paramız, bir su paramızı veriyoruz tamam mı? Başka bir şey yok ki oranın.
Ev kimin? Ev kimin? O altı katlı ev kimin?
Orası ev, tamam ev benim ablacığım.
Tamam, onu nasıl elde ettiniz? Babadan mı kaldı?
Ablam nasıl?
Onu nasıl aldınız o altı katlı evi?
Ablam ben kendi yaptım, kardeşlerim destek verdi. Ev hepimizindir. Beş kat.
Tamam, hayır ben çobanım dediniz ya, çobanlıktan kazanan,
Muhammed abin yapmadı mı beraber?
Ablam, ablam bir şey söyleyeyim mi sana?
kazandığınız parayla mı yaptınız? Hı?
Orada bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yalan konuşmuyorum size. Tek kelime yalan.
Ya ben bir şey sorm, ben bir şey söylemiyorum ki, bir şey yapmıyorum. Diyorum ki o altı katlı evi nasıl yaptırdınız? Hani o iki yüz koyundan gelen gelirle mi yaptırdınız diyorum. Bir şey demiyorum arkadaşım. Nasıl?
Orada bak ben koyunlarım var, koyun satıyoruz.
Heh.
Bizim orada tamam mı? Ben sana bir şey söyleyeyim. Öyle bu ev tamam benim yaptığımda zaten o kadar pahalılık değildi. dokuz on yıl oldu.
Hı hı. Yani
Sekiz,
Anladın?
siz o evi tamamen insanlar gelsinler biz onlara dua okuyalım diye mi yaptırdınız?
sekiz yıl oldu. Sekiz yıl başlıyor.
Ben orada oturuyorum.
Ha, siz orada da oturuyorsunuz aynı zamanda. Bu hanımefendinin kocası nerede oturuyor?
Hı hı. Alt kat. O Ankara'da.
E açınca onu gördüm diyor, yarı çıplak diyor kadın.
O Ankara'da yer açtırdı ya, Ankara'da da yer açtırdı.
Nerede?
İki katlı şimdi. Çilehane yaptırdı.
E, Ankara'da da mı yeriniz var?
Bu sene çilehane yaptınız değil mi?
Orada, o, o orada Ankara'da kalıyor. Muhammed Hoca
Ankara'da da yer açtırdı.
Tam Ankara'da da yeriniz var mı?
bizim Ankara'da yerimiz bizim değil, Muhammed Hoca'nın yeridir.
Hı, sen gelmedin mi bu sene?
Muhammed Hoca kim?
Ya Muhammed abi var ya, bak onun eşi var ya, ya o eşini rezil ediyor ama eşi...
He, onun kocası da mı hoca olmuş?
Yo yo hocam hoca değil ablacığım ya.
E, Muhammed Hoca dedin ya işte, Muhammed Hoca dedin ya, Muhammed Hoca'nın yerinde.
Ben, ben sana mi?
Peki Ankara'daki evin altında da mezar var mı?
Var.
Var var. Bizim var.
Orada da var.
Çilehane var mı yanında?
Var, Çilehane da var.
Ha, bu sene
Var.
Ha.
yaptın değil mi? Geldin durdun orada.
Böyle kaç tane mezar olan yer var Türkiye'de? Sizin...
İki.
Bir tanesi Van'da, bir tanesi Ankara'da.
Aynen öyle.
Bir tanesi İsa Hoca, bir tanesi Muhammed Hoca.
Hı hı.
Ya hoca demeyin, biz hocalık yapmıyoruz. Hocalık yok, para yok.
Ben demiyorum ki siz, siz kendi kendinize söylüyorsunuz.
Ya siz diyorsunuz beyefendi ya. Siz
Efendim?
Beyefendi siz benim için üfürükçüsünüz.
kullanıyorsunuz bu lafı, bu sıfatı.
Bak bunun altını çizerim yani hani. Ya ben, ben siz benim için üfürükçüsünüz.
Nasıl?
Yani bunu da bu üfürükçü lafını bulana kadar ben burada on beş yıl kıvrandım ne diyeyim diye. Sonra baktım ki polis kayıtlarında üfürükçü diye geziyor. Aman dedim işte tam aradığım laf dedim yani. Siz mesela şu anda şimdi polis gelip sizi yakalarsa üfürükçü diye yazacak. Aa görünce dedim ki tam aradığım kelimeyi polisler bulmuş dedim, sağ olsunlar buradan. Hepsine sevgilerimi gönderiyorum. Ondan sonra üfürükçü oldu. Yoksa çünkü yani hoca desek değil, hacı desek değil yani o zaman hacca gerçekten gidenlere haksızlık etmiş oluyoruz. Gerçekten hocalara haksızlık etmiş oluyoruz. Ne diyeceğimizi bilemiyorduk biliyorsun. Büyücü mü, müyücü mü bilmem ne mi. Yani size göre sadece muska yapanlar mı problemli yani? Muska yapmayıp mezara yatıranlar iyi mi oluyor yani? Demek ki aralarında ayrılmış bunlar.
Benim için tamam mı? Benim için, benim için tamam mı? Ayeti parayla satanlar muskacıdır, büyücüdür.
Ne yapanlar?
Tamam mı?
Ayeti muskayla satanlar, parayla satanlar.
Parayla satan.
Büyücüdür.
Hı hı.
E siz de parayla satıyorsunuz.
Tamam mı?
Kapıya bir e, kavanoz koyduğunuz zaman onun içine birileri para atıyorsa siz oradan maddi menfaat sağlıyorsunuz demektir.
Hayır, hayır, hayır. Oraya, oraya kimse, orada, orada kimse. Yo, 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 maddi menfaat yok orada. Orada gönder.
Aynen öyle.
Ya sen hanımefendi, ben bu tür şeylere tamamen açık söylüyorum. Yani bizi orada tamam mı? Dostumuz da olur, düşmanımız da olur, ha, e, hakaret eden de olur. Biz bilmiyoruz. Muhammed Hoca da onun eşidir, yanındadır.
Bak
Eşine ben
Muhammed Hoca.
hoca bak.
Hoca.
yetmiş sefer de yalvarmışım.
Sen niye arama dedin, aramıyor eşim beni.
Yetişemiyorum.
Ben evde korksam ölsem kimin haberi var? Ya bak arasaydı, bak bir bana konuşma fırsatı ver.
Teyze, teyze, teyze. Bak orada Muhammed Hoca'yı çıkıp da e seni
Beni arasaydı, beni arasaydı bunlar olmazdı,
Bak hala
aramadı teyze.
aramadı.
Muhammed Hoca diyorsunuz.
Evet.
Bak hala Muhammed Hoca diyorsunuz bak.
Beni aramadı, bu aramasaydı, arasaydı buraya gelmezdim ben.
Ben diyorum, ben diyorum.
Ya?
E tamam teyze, ara al, eşini al götür, sen niye başkalarını şey yapıyorsun?
Önceden deseydin yirmi sekizine geleceğim.
Sen, ben sana kaç sefer teyze yalvardım, teyze onunla kavga etme dedim. Eve gelsin dedim.
Bak bak kavga etmedim, sen öldü.
E teyze sen niye onu dışarı kovdun teyze?
Bir, bir dakika, bir dakika.
Sen niye içeri almıyordun?
Ben sizin bir şey, ne içeri almaması, kapı kaç kere kırılmış.
E sen orada bütün komşular yukarı çıkıyordu.
Bana bak, ben anlatayım mı ne kadar sıkıntı çektiğimi? Sen ne dedin bana?
Bir şey söyleyeceğim. Ayşe Hanım diyor ki benim kocamın diyor iki yüz bin lira, iki yüz bin lira kira geliri var, hepsini İsa alıyor diyor.
Ha? Ha? Biz görmüyoruz.
E tamam gelsin.
Görmüyoruz.
Gelsin bana verdiği. Bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Tam ne yapıyor, ne yapıyor Muhammed Bey o iki yüz bin lirayla?
Orada orayı kapatsın. Perde Müge Hanım, Müge Hanım bir dinler misiniz? Bir dinler misiniz ablacığım? O madem öyle, tamam mı? Madem öyle, onu gelsinler. Biz hepimiz tamam mı? Tamam çünkü bu işte tamam bak sana söyleyeyim. Perde arkasında bir konuşalım. Haksız olan zaten haksızdır, haklı olan da haklıdır.
İsa Bey siz kaç kardeşsiniz?
Yedi.
Yedi. Kaçı erkek?
E, dört kız, yedi erkek.
Ha, siz kızları saymadan yedi.
Kızları saymıyor.
He he söyle oldu.
Ha. Hani Müslümansın ya, bizim peygamberimizin ne yaptığını biliyorsun değil mi kız çocuklarıyla ilgili?
Müge Hanım ben şunu konuşabilirim.
Yani sen saymıyorsun ya şu an kız çocuklarını.
Evet biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Hangi duaları okuyorsunuz, neleri okuyorsunuz bilmiyorum. Okuduğunuzu anlıyor musunuz? Ondan da haberim yok. Bak kızları saymadan yedi erkek kardeş. Ama sen aslında bizim peygamberimizin biliyorsun değil mi kız çocuklarına ne kadar ihtimam gösterdiğini, kumlara gömülmekten kurtardığını, miras hakkıyla ilgili, evlilik hakkıyla ilgili verdiği şeyleri biliyor musun İsa'cığım? Biliyor musun?
Ben şunu söylüyorum size. Ben size söylüyorum.
O, ama işin, işinize geldi mi onlar yok, işinize gelmedi mi var. Bırak şimdi yedi erkek kardeşmişsiniz, Allah ömür versin. Peki iki yüz tane de koyununuz var. Sana bu diğer altı tane kardeşin demiyor mu? Sen buradaki bu koyunlardaki parayla burada altı katlı ev yaptırmışsın. Buranın altına mezar kazmışsın. İnsanlar geliyor madem para da almıyorsun. Sen niye bizim rızkımızı bu insanlara veriyorsun? Olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? Olmaz o. iki yüz koyunla o işler dönmez. iki yüz koyunla döner, döner mi? yedi tane erkek kardeş evine bakabilir mi iki yüz koyunla? Bir de sen altı katlı yer yaptırıp insanlara...
Yok yok onlar ayrı ayrı çalışıyorlar ablam, sen herhalde yanlış anladın beni. Onlar ayrı ayrı çalışıyorlar. Evi ortaklığı yapacak.
E, ben çobanım dedim, nerede melet dedim koyunu dedim, kardeşlerim bakıyor dedi. O yüzden soruyorum.
Dedim ki çobanlar ve kardeşim bir kardeşim köylü.
E, koyun, çoban, çoban koyunun başından nasıl ayrılacak? Bize buraya kaç tane koyun çoban, koyunu olan geliyor.
Ya hayvancılık yapıyorum ablacığım.
Koyun, çoban buluyoruz onların başına tutmak için.
Hayvancılık, hayvancılık yapıyorum ablam. Siz orada Ayşe Hanım'a şunu söyle.
Vallahi hayvancılık yapanın nereden vakti oluyor böyle bu insanları alıp da mezara sokmaya? Hayvan, o hayvancılık hiç kolay bir iş değil. Evet gelir getiren de bir iş. Allah bin bereket versin herkese ama hayvancılık kolay mı? Öyle hayvan öyle düğmesi yok. Sabah altıda vereceksen yemi vereceksin. Öğlen yürüteceksen yürüteceksin. Akşam getireceksen yemini vereceksen. Sağacaksan, kırpacaksan. Öyle hayvancılık kolay iş değil. Çok zor iş. Onların kazandıkları para vallahi çok helal para. Ben e, buradan Allah bin ber- kolaylık versin, bereket versin diyorum. Çok zor. Tabii. Allah korusun bir hastalık geldi mi de bütün emeğin de gidiyor.
Ben konuşabilir miyim Müge Hanım?
Çiftçilik gibi.
Ben
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.